Ben OrhanGazi. Atamdan kazan beyliği devlete dönüştürdüm.
Osmanlı'yı bir aşiretten devlete dönüştüren aslında Orhan Gazi'ydi. 1326'da Bursa'yı fethedip başkent yaptı. Ardından İznik ve İzmit'i alarak Marmara'nın doğusunu Osmanlı toprağına kattı. İlk medreseyi açtı, ilk parayı bastırdı ve Osmanlı şehircilik geleneğinin temellerini attı. Ama az bilinen bir gerçek var. Orhan Gazi aslında Bizans'ın kurtarıcısıydı. İmparator Kantakuzenos, iç savaşta çaresiz kalınca Osmanlı'dan yardım istedi. Orhan sadece asker göndermedi, aynı zamanda imparatorun kızıyla evlenerek Bizans tahtını kurtardı. Ve bir başka şaşırtıcı olay. Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişi bir deprem sayesinde oldu. 1354'te Gelibolu'daki surlar yerle bir olunca Osmanlı askerleri Çimpe Kalesi'ni kolayca ele geçirdi. Bu, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilk toprağıydı. Orhan Gazi ayrıca düzenli orduyu kurdu, vergileri kayıt altına aldı, tımar sisteminin çekirdeğini oluşturdu. 80 yıla yakın uzun bir ömür yaşadı ve Bursa'da babası Osman Gazi'nin yanına defnedildi. Osmanlı'nın imparatorluk yolculuğu işte bu beklenmedik adımlarla başladı.